Funda Görey ile Ankara Kulisi başlıyor.
İyi günler, Ankara Kulisi başlıyor. Ben Funda Görey. Ankara'da, Türkiye'de en çok tartışılan konulardan biri çözüm süreci. Çözüm süreci askıda mı değil mi sorusunun yanıtı. Bugün H D P'nin süreçle ilgili önemli isimleri, İmralı heyeti olarak adlandırılan isimler İdris Baluken, Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan bir basın toplantısı düzenlediler. Az önce biten basın toplantısında aslında sürecin devamına ilişkin önemli işaretler vardı. Öğrendik ki H D P heyeti dün çözüm kurulu üyeleriyle, yani hükümet ve devlet yetkililerinden oluşan çözüm kurulu üyeleriyle bir toplantı yaptılar. Ve bu toplantıdan çözüm sürecinin devamına ilişkin ortak bir irade beyanı, bir irade vurgusu çıktı. Ankara'da tartışılan konulardan bir tanesi H D P İmralı'ya gitmek için izin istedi. Bu izin hala Adalet Bakanlığı'ndan çıkmadı. İddialar oydu ki İmralı heyetinin değişmesini istiyordu hükümet. Bu da soruldu H D P'lilere basın toplantısında. Heyette değişiklik olmayacağını açıkladılar. Şimdi askıya alınan tüm durumları da masaya yatırdık dedi İdris Baluken. Burada önemli iki başlık vardı. Birincisi Başbakanın çağrısı. Yani P K K silahlı güçlerini, silahlı unsurlarını Türkiye'den çıkarsın, verdiği sözü tutsun. H D P'de şiddet eylemlerini, vandalizmi kınadığını açıkça ortaya koysun. Tüm bu başlıklar altında bu işi iyi bilen, iyi takip eden isimlerden biri gazeteci Avni Özgürel'le ne olup bittiğini anlamaya çalışacağız. Hoş geldiniz N T V Radyo'ya.
İyi yayınlar.
Basın toplantısıyla ilgili hangi izlenimi edindiniz efendim siz? Oradan başlayalım. H D P kameraların karşısına çıktı.
Yani e, bu çözüm sürecinin ve e, özellikle de çatışmasızlık sürecinin e, her hal ve kârda devamı da H D P'nin elinden geleni yapacağına, bundan böyle e, bu konuda daha duyarlı hareket edeceğine e, dair inancım benim e, biraz daha güçlendi. Bir takım provokasyonlara e, e, kapalı e, partiyi kapatacaklarını düşünmeye başladım. E, o bakımdan son derece faydalı, yararlı bir e, bilgiler. Bir de e, hükümet kanadında da e, bu altı yedi Ekim olaylarının herhalde bir şeyler öğretmiş olması muhakkak ki bu e, çözüm heyeti diye bir heyet oluşturulmuş vaziyette. Bu heyeti ilk defa e, böyle e, H D P'nin karşısında görüyoruz. Tabiatıyla işte bakanlardan, muhtemelen işte Yalçın Akdoğan'ın e, falan da içinde olduğu bakanlar, bir, bir İçişleri Bakanı işte Efkan Ala'nın e, bakanlardan oluşan, onun dışında işte Kamu Güvenlik Müsteşarlığı da dahil olmak üzere Milli İstihbarat Teşkilatı e, ilgili görevlileri dahil olmak, onların da dahil olduğu bir e, heyet e, herhalde bu.
Hı hı. Hı hı.
E, o bakımdan e, ben e, hep e, gerek Kandil'den gerekse H D P'den işte hiçbir kurumsal e, işlev söz konusu değil. E, bu süreci kim izliyor, e, kim nasıl takip eder, o bir yapı e, oluşturulmuş değil e, diye gelen yakınmaların herhalde bir e, karşılığı e, olmuştur diye düşünüyorum.
Şimdi en kritik noktalardan bir tanesi aslında iki bin on üç e, baharında olması gereken e, teröristlerin yurt dışına çıkışının sağlanması. Bu başladı ama sonu gelmeden, tamamına ermeden iş kesildi. E, Gezi protestolarına da denk geldiği için. Ne dersiniz, bu sağlanabilir mi?
Evet.
Çünkü H D P hani bizim silahlı gücümüzde yok. Sırrı Süreyya Önder öyle yanıt verdi. Dolayısıyla bu çağrının muhatabının biz olduğunu düşünmüyoruz. Bizim zaten silahlı birliğimiz yok dedi ama hükümetin ne dediğini herkes anlıyor aslında. Ee, ne dersiniz, bu çıkışlar sağlanabilecek mi?
Aslında bütün bu süreçte aslında e, gerek hükümet kanadından, gerekse H D P ya da P K K kanadından birçok e, defa insanların karnından konuştuğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani e, aslında ne denilmek istendiğini herkes biliyor ya da ne denildiğini herkes biliyor ama işte sanki söylenmemiş gibi e, bir şeyin içerisine giriyoruz.
Tabii.
Ama e, görünen o ki e, çözüm sürecinin bitmesinin e, P K K'ya veya H D P'ye sağlayacağı hiçbir faydanın, siyasi faydanın e, olmayacağı değerlendirmesi hem e, H D P'de hem Kandil'de hem de İmralı'da yapıldı.
Hı.
Birincisi bu. E, buna Kobani'deki gelişmelerin dünyadaki yansımaları ya da o süreçte e, gerçekleştirilen bir takım temaslar da dahil olmak üzere bunu söylüyorum. Yani e, o süreçte e, P Y D üzerinden e, P K K'nın, e, Kandil'in e, Amerika dahil e, Batı'nın önemli merkezleriyle bir e, nabız yokladığı bir diyaloğa geçtiğini çok rahatlıkla gördük ya da söyleyebiliriz.
Ama bir taraftan da sürekli bunun milli bir süreç olduğunu vurgulanmasını da burada hatırlatmak gerekiyor.
E, bu
Çünkü hükümet bunu milli başladı, milli devam etsin e, algısını taşıyor, değil mi?
evet. Şimdi hiç şüphesiz öyle. E, ben e, bu noktada e, P K K'ya ya da H D P'ye verilen işaretleri e, bilebildiği için ya da tespit ettiğini düşündüğüm için e, hükümetin daha e, e, koşullu e, bir tavır içerisinde girdiğini düşünüyorum. Yani e, şu ana kadar yani bu e, P K K'nın silahlı unsurları Türkiye dışına çıkmamış idi son iki senedir ve bunu da çok fazla Ankara dillendirmeyerek ya da çok fazla üstüne bu noktanın gitmeyerek e, sürecin devam etmekte olduğu e, duygusunun e, örselenmemesi adına e, buna katlanıyor idi.
Hı hı.
Ama şimdi görülüyor ki Ankara e, Başbakan ifadelerinden de o anlaşılıyor. E, diğer yetkililerin beyanlarında da aynı şeyi görmek mümkün. Bu silahlı unsurlar Türkiye dışına çıkacak. Bu koşulu öne getirmiş vaziyette. P K K bunu sözünü verir mi?
Peki çıkacaklar mı sizce? Hı.
P K K bunun sözünü verebilir mi? Verir mi? E, ben P K K'nın bunu e, bunun sözünü e, vermeye hazır olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ama burada bugün basın toplantısında da H D P'nin bunu gördük. Artık kamuoyu önünde konuşmayalım diyorlar konuyu.
Hı.
Dikkat ederseniz.
Evet.
Ee, yani e, bu, bu, bu tür konuları devamlı basın üzerinden konuşmak bizi fazlaca yıprattı diye e, ifade edildi. E, ben öyle zannediyorum ki e, İmralı'dan bu noktada ve bu istikamette bir iradenin söz konusu olduğunu, yani bu konuda zaten hükümetle İmralı'nın bir mutabık kaldığını anlıyoruz. Aksi takdirde Ankara bu kadar ısrarcı ve kesin tavırlı bir tutum içerisine girmeyebilir.
Tabii verilen sözlerin tutulması söyleniyor.
Ee,
O, bu anlamda yeni bir çağrı olabilir mi İmralı'dan?
evet.
Tabii bu da H D P heyetine izin verilmesine bağlı. Verilir mi sizce?
E tabii yani bu heyete isim verilecek, o belli.
Hı hı.
Ee, yani heyetin değişmesi istikametinde hükümetten gelen e, talebin e, karşılığı şey yapılmadığı, kabul benimsenmediği H D P cephesinde anlaşılıyor. Bunun da çok fazla mesele edeceğini hükümetin düşünmüyor e, doğrusu.
Hı hı.
E, bu, ben e, bir açık çağrının yapılacağını e, artık zannetmiyorum. E, herhalde bu noktada mesajını doğrudan e, Abdullah Öcalan bir şekilde H D P heyeti kanalıyla e, filan e, Kandil'e iletecektir. Bu noktada e, Türkiye'ye bir Türkiye'den bir takvim aldığını, bakın bu yol haritasının ayrıntılandırın diye de zaten ifade ettiler.
Hı hı. Hı hı hı.
Belli ki Türkiye'den bir takvim üzerinde zaten bir görüşmeler yapılıyor.
Hı hı.
E, bunu bir müzakere süreci gibi de değerlendirmek mümkün.
Hı hı.
E, hem e, Türkiye açısından hem de e, Kandil açısından bir takvimin e, işleyebileceği noktaya geldiğimizi düşünüyorum.
Ee, H D P üzerindeki e, Başbakanın çağrısı doğrultusunda, yani vandalizmi, şiddeti kınayan tavrınızı ortaya koyun şeklinde bugünkü basın toplantısında tam tırnak içi bu ifadeler yoktu. Acaba çözüm kurulu ile yapılan görüşmede mi ortaya kondu ki devam iradesi e, böyle net ortaya kondu? Ne dersiniz? Bir taraftan da çünkü bu H D P'yi dizayn etme çabası olarak görülüyor.
Şimdi e, basın toplantısı
O yüzden soruyorum.
ha, anladım. Ama e, şöyle söyleyeyim. Bugünkü basın toplantısının e, şeyi, e, amacı başkaydı.
Hı.
E, ama e, bu e, bu e, şiddete dönük eylemler karşısında, şiddete yönelen eylemlerle ilgili olarak H D P'nin e, tavrının e, açık olması icap eder. Yani e, öyle hani e, kulaktan kulağa fısılday, fısıltıyla e, yayılacak bir karar e, hükümeti tatmin etmez. H D P'nin açıkça şiddete karşı tavır alması icap eder. Ama bunu da hükümet bir e, böyle bir vandalizme karşı bir açık tavır alın dedi. Ertesi günde H D P bir açıklama yaptı. Bu, bunu bu halde görmenin pek mümkün olacağını zannetmiyorum. H D P bunu bir vesile e, ile e, bir uygun bir zamanlama, kendisi açısından uygun bir zamanlama ile e, bu e, kendisinden beklenen, hükümetin beklediği tavrı e, veya o çizgiyi e, açıklayacağını düşünüyorum açıkçası. Burada e, hükümetin amacı da e, H D P'yi rencide etmek, e, siyaseten bileğini bükmek falan değil. E, bu aynı şey işte heyet için de, yani bu İmralı'ya giden gelen heyet için de bunlar söylenebilir. Bunu eleştir, bunu, bunun üzerinde işte Sırrı Süreyya şunu dedi, Diye şey yapmakla, yıpratmakla bu işin çözüm, çözümüne bir katkı sağlamayacağını, sağlanamayacağını hükümet farkında zaten.
Avni Özgürel, çok teşekkürler. Ee, H D P'nin H D P'nin yaptığı açıklamalar doğrultusunda sürecin bulunduğu noktayı gazeteci Avni Özgürel'le değerlendirdik.
Ben de teşekkür ederim.
Başbakan bugün sabah saatlerinde bir önemli açıklamalar yaptı iş güvenliği ile ilgili. Başbakanın açıklamaları çalışma hayatına, işçilerin yaşamına nasıl yansıyacak? İş güvenliği uzmanı Erdinç Günay'la onu konuşacağız. Soma ve Ermenek'teki kazaların ardından işçilerin can güvenliği, özellikle madende çalışanların can güvenliği konusunda alınacak önlemler gündeme geldi. Hükümet uzun zamandır bununla ilgili düzenlemeler üzerinde çalışıyordu ve onları bugün Başbakan Ahmet Davutoğlu açıkladı. İş güvenliği uzmanı Erdinç Günay'la şimdi değerlendireceğiz yeni maddeleri. Efendim ne dersiniz? Başbakanın açıkladığı pakette öne çıkan maddeler sizce hangisiydi?
Evet, iyi yayınlar efendim. Şimdi e, tabii ki e, iş sağlığı güvenliği alanında özellikle madencilik sektöründe alınması gereken önlemler e, ülke genelinde gerekiyordu. E, hani yasal mevzuatta olan eksiklikler e, zaten yıllardır iş kazalarını tetikleyen etkenlerdi. Özellikle Soma kazası ve Ermenek kazası bunların en güzel birer e, emsali olarak karşımıza çıkmış bulunmaktadır. Mesela e, küçük işletmelerin birleştirerek havza özelliğini kazanması aslında çok doğru bir karar ve olması gereken bir karardı. Aslında eskiden de zaten Havza-i Fahmiye Kanunu'ndan beri gelen bir kültürle maden sektörü bir bütün olarak havza özelliği vardı. Ve madencilik kültürü bu şekilde birlikte gidiyordu. Küçüklere böldüğünüz zaman, ufak ölçekli işlerine böldüğünüz zaman işte Ermenek'teki gibi yandaki işletmenin planını bilmediği için, oradaki tehlikeleri göremedikleri için e, oradaki bir suyu patlatarak e, diğer işletmedeki insanların hayatını kaybetmesine sebebiyet verdi. Yani e, bir havzanın birleştirilmesi önemli bir karardır. İkincisi e, kontrolün sadece iş yerlerine bırakılmaması, bunların işte çip sistemiyle izlenir hale getirilmesi, merkezi gözleme sistemiyle e, kayıt altına alınması e, ve denetimlerin e, kayıt altında tutulması önemlidir. Aslında biz bunu yıllardır hep e, söyleriz. E, yer altında artık bugün antigözatör özellikle fotoğraf makinesi, kamera sistemiyle her türlü görüntüyü çekebilirsiniz. Bunların kayıt altına alınması, tatbikatların
Şu bilgiyi verelim mi? Hemen şu bilgiyi verelim mi orada? Ee, madenlerde müfettişler, yani teftişleri yapan müfettişler görsel olarak da yaptıkları teftişi ortaya koyacaklar. Videolarını çekecekler, fotoğraflarını çekecekler ve bunların her biri raporlanacak.
Evet, evet, evet.
Yani bir madene, madene girildiğinde ne yapıldığını bilmiş olacağız bundan sonra.
Bence de. Kesinlikle, kesinlikle. Zaten aslında bir adım geri gidersek otuz Haziran iki bin on ikide çıkan İş Sağlığı Güvenlik Kanunu çerçevesinde her iş yerinde yapılması gereken risk değerlendirme çalışması vardı.
Hı hı.
Zorunludur zaten. Hele çok tehlikeli iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapılmaması o iş yerinin faaliyetinin durdurulmasını öngörür.
Bu risk değerlendirmesinin mutlaka ve mutlaka fotoğraflı olması, kayıt altında olması gerekir. Yoksa kağıt üzerinde sayısal loto doldurulur gibi rakamları üç çarpı beş eşittir on beş gibi e, risk değerlendirmesi yapılmamalı.
Hı hı.
E, uygunsuzluklar belgelenmeli. Eğer size orada bir uygunsuzluk var diyorsanız, örneğin Ermeni kazasında sondaj yok dendiyse Haziran ayında, bunun belgesi konarak arkasından burada ceza kesme değil, işi durdurulması gerekirdi.
Hı hı.
Yani e, sadece para cezası, idari para cezası değil. Yani bu madeni kapatmak değildir. Arada çok önemli bir nüans farkı var.
Hı hı. Hı hı.
İşi durdurmak. Yani siz diyorsunuz ki sondaj yapana kadar bu ilerlemeyi, bu baş yukarıyı, bu bacayı durdurun. Ne zaman sondaj yaptım, belgeledim, bana yolla, ben sana izin vereyim demektir bu.
Burada da şunu hatırlatmak gerekiyor. İş durdurma e, kararı verilen iş yerlerinde çalışmaya devam edilmesi durumunda herhangi bir kaza olmasa bile taksirle adam öldürmek muamelesi görecek o işveren. Bu ne demek? Hapis cezası para cezasına çevrilemeyecek bir hapis cezası öngörülüyor yeni düzenlemede.
Evet.
Bir nokta daha benim dikkatimi çekti. E, maden işçilerine hayat sigortası yapılması. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu, bu aslında bu son derece önemli. Maden işçilerine ve maden işletmesine, sadece işçilerine değil işletmesine e, sigorta sistemi oturtulması lazım. Hayat sigortası artı e, iş izni sigortası. Bu Almanlar ya da bu uygulama yıllardır var. Bu çalışma e, neyi getirecektir? Sizi sigortalayan firma kendi iş güvenliği uzmanlarıyla sizi denetleyerek eğer uygunsuzluk varsa prim ödememesi için veya maruziyette bir e, parayı ödememesi için sizi gelip uygunsuzluğu kontrol edecektir. Yani böylece aslında otokontrol sistemi kurmuş olacaksınız. Sigorta sistemi sizi, sizi sigortalaması için bir kere sizin mevzuata uymanız lazım. Yani sondaj yapmanız lazım, kişisel koruyucu vermeniz lazım, gözleme sistemi kurmanız lazım. Bunlar yoksa zaten sigorta firması sizi sigortalamayacak. Otomatikman da siz kusurlu hale geleceksiniz. Yani
Peki Erdinç Bey, şimdi Soma'dan sonra yapılan düzenlemeleri hatırlarsak özellikle mesela madencilerin e, çalışma saatleriyle ilgili, gerçi Ocak ayından itibaren yürürlüğe girecek ama ya da ücretleriyle ilgili düzenlemeler yapıldığında işveren bunları kendisine ek maliyet getirdiği için işverenin bazı haklarını keserek bu maliyetten kurtulma yoluna gitti.
doğru. Evet.
Şimdi bu yeni düzenlemelerde aynı riskin ortada olmadığını e, söyleyebilir miyiz? Bunu nasıl garanti edeceğiz?
Tabii ki bu riskler olacaktır. Özellikle küçük ölçekli dediğimiz e, maden işletmelerinde e, ek getirilen maliyetlerin hepsini e, bu işi yapamayız diyerek e, tehdit unsuru olarak ben madeni kapatıyorum da e, ki bu yaşandı zaten. E, Soma kazasından sonra çıkan torba yasayla paralel olarak otuz altı saate düşürülmesi, e, işte e, asgari bir ücret ödenmesi, tespit edilen bin dokuz yüz lira gibi civarında bir rakam ödenmesi gibi unsurlar gelince hemen ertesi gün işte dört bin beş yüz kişi işsiz kaldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu aslında e, e, Üzerine gidilmesi gereken bir husus. Bir kere bunlar olmadan, sondaj yapılmadan, kişisel koruyucu verilmeden, çalışanların özlük hakları korunmadan zaten işletmeye ruhsat verilmemesi lazım. Yani eğer orada e, o şartlarda çalışacaksa zaten orada iş sağlığı güvenliği yoktur demektir. Bakın e, çok daha önemli bir kritik noktadır ki bizim mevzuatımızda bir eksiklik hala şu anda. Damar içerisindeki gaz miktarı sekiz metreküpten fazla olursa bir ton içerisinde, ki bu Çin maden yasasında dahi vardır. E, o işletmeye ruhsat vermezler. Yani siz e, gazı, e, kömürün içerisindeki gazı boşaltmak zorundasınız. Arkadaki basıncı almak zorundasınız. Suyu tahliye etmek zorundasınız. Bunları yapmadan ben e, üretim yapacağım diyorsanız zaten insanları ölüme te, e, e, yolluyorsunuz demektir. Bu nedenle
Erdinç Bey, son son soru olarak şunu sormak istiyorum. Süremiz de azaldı ama denetimler çok önemli.
evet.
Özellikle maden denetimlerinde Çalışma Bakanlığı denetliyor ama bir taraftan Enerji Bakanlığı ruhsatlandırma ve izin çalışmalarını yapıyor. Burada bu ikiliğin ortadan kaldırılması için görüyorum ki yeni iç güven, iş güvenliği paketinde bir düzenleme yok.
Evet.
Bu e, konuda da önlem alınması gerekir mi? Yani denetimle ruhsat verenin aynı bakanlık olması ile ilgili.
Kesinlikle. Bu aslında çok önemli bir nokta. Şimdi bir kere denetim yapacak kişilerin nitelikleri konusu çok önemli ki mevzuatta bir değişiklik yapılması lazım. Bu yıllardır hep söylediğimiz bir unsur. E, müfettiş yardımcılığı sınav alım mevzuatını değiştirmek lazım. E, otuz yaşından gün almamış, almış, e, gün almamış ve e, dört yıllık üniversite mezunu kriteri yerine en az asgari beş yıl saha tecrübesi olan, kamu ve özel sektörde çalışan en az beş yıl tecrübesi olan kişiler arasından seçilmesi lazım ki denetimler etkin olabilmesi için. Hı. Aksi takdirde sadece yeni mezun bir kişinin mevzuatla sahayı denetlemesi, oradaki on yıllık on beş yıllık tecrübeli bir mühendisi kontrol etmesi çok başarılı olamayabiliyor. Bu nedenle denetimde birinci aşama denetim yapacak kişilerin niteliklerinin tespit edilmesi önemli. İkincisi de denetimlerin ki bugün açıklandı, işte kayıt altına alınması, işte fotoğraf çekilmesi, video çekilmesi, tatbikatların kayıt altına alınması, yazışmaların, tüm yazışmaların raporlanması ki maden işletmelerinde vardır. Bütün telefon kayıtları kayıt altındadır. Özellikle gaz izlemedeki telefon kayıtları kayıt altındadır. Kamudaki e, e, kömür madenlerinde bu böyledir. Bu Türkiye genelinde oluşturulması lazım. İki yıl geriye dönük siz yeraltıyla ne konuştunuz, hangi tertibi verdiniz, üretim zorlaması yaptınız mı, yapmadınız mı, gaz çıktığı halde işçileri boşalttınız mı, boşaltmadınız mı, her şeyi ispatlayabilirsiniz. Ve insanlar yapamaz. Eğer kayıt altında alındığını hissettiğinde ya o koşullara uygun çalışma ortamlarını sağlayacaktır ya da yapamayacaktır. Yapanlar gelecektir. O nedenle yani iş bir madenler bir kere devletindir, hepimizindir. Enerjiyi hepimiz çıkartmak zorundayız. Ekonomiyi kazandırmak zorundayız. Ama bunu yaparken de iş sağlığı güvenliğini koruyarak yapmak zorundayız.
Ee, Erdinç Gündar, çok teşekkürler, iş güvenliği uzmanı. Başbakan Davutoğlu bugün paketi açıkladı ama yasal düzenlemeleri biz yapıyoruz. Bir taraftan da uygulama için hepimize görev düşüyor. Bir zihniyet değişiminin ortaya konması gerekiyor dedi. Herhalde en önemli mesajlardan biri de buydu toplantıdaki. Ankara Kulisi haftaya yine aynı saatte gündemdeki konuları N T V Radyo'da değerlendirmeyi sürdürecek. Hoşçakalın.
Funda Görey ile Ankara Kulisi.